Kon T V'nin değerli izleyenleri, bugün tembihnamelerden bahsedeceğim. Türk İslam medeniyetinin zirve dönemi temsilcisi olan, kendi tarihi döneminde İslam medeniyetinin yaşatıcısı ve taşıyıcısı olma vazifesini layıkıyla yerine getiren Osmanlı Devleti'nde Ramazan ayının teşrifi hususunda önemli hazırlıklar aylar öncesinden başlanmakta ve tertip edilmekteydi. Osmanlı İmparatorluğu'nda Ramazan ayının yaklaşmasıyla birlikte devlet nezdinde başta saray olmak üzere devlet erkanı ve devlet dairelerinde heyecanlı ve özel bir koşuşturma yaşanırdı. İmparatorluk coğrafyasında özellikle de dersaadet olan İstanbul'da Ramazan ayının huzurlu ve sıkıntısız bir şekilde geçmesi için gereken bütün tedbirler düşünülür ve tembihler yapılırdı. Başta padişah olmak üzere sadrazam ve diğer devlet erkanı yazdıkları hattı hümayunlarla emirler verirlerdi. Ramazan'da halkın ibadetlerine daha sıkı sarılması, dini emirleri daha rahat bir şekilde yerine getirebilmesi ve ibadetlerini huzur içerisinde yapabilmesi için uymaları gereken kurallar ile sosyal düzeni bozacak hareket ve tavırlardan kaçınılması gerektiğinin yöneticiler tarafından yazılı olarak halka duyurulmasına tembihname denirdi. Bu tembihnamelerde müminlerin namaz vakitlerinde dükkanlarını kapatarak ve kahvehanelerde oturanların sohbetlerini yarıda keserek cemaate katılmaları tembih edilir. Onların dünya ve ahiretlerini kazanmaları ve İslam'ın nuruyla nurlanmaları istenirdi. Cemaatle yapılan duaların daha makbul olduğu sıklıkla vurgulanır, halkın beş vakit namazı camide kılması istenirdi.